Yutturbut over Selami niye benim videosuna hoş geldiniz. Yutturbut nedir? Yutacak mıyız? Tamam, daha fazla boş yapmayacağım. Videomuza geçelim. Tabii daha videonun ne olduğunu anlatmadan videomuza geçelim demem de saçma oldu. Bugün Skibidi Toilet karakterlerini gerçek dünyadaki hallerini gözlerimizi kısarak bilmeye çalışacağız. Evet dediğimden hiçbir şey anlamadınız. Videoyu 1000 like attıysan, kanala abone olduysan kankacığım videoya geçelim. Çok iyi anlayacaksınız zaten.
Hello friends and welcome to Quiz Kingdom.
Şimdi videomuzu izlemeye başlayalım.
In today's video, can you guess the Skibidi Toilet characters?
Bir tane Quiz Kingdom diye bir kanal var.
Let's squint your eyes and play this challenge.
Sağda gördüğünüz resim var ya.
It's going to be very interesting.
Dur bir dakika, ha, daha başlamadı herhalde. Tamam, dur dur, şu an anlatıyor.
We prepared 25 questions and you have 10 seconds to find the answer.
Olayı anlattı. Diyor ki 25 tane sorumuz var.
For each correct answer, you'll get 1 point.
10 tane 10 saniyemiz var.
If you're ready, please subscribe to our channel and let's get started.
Her bir doğru cevap 1 puan, maksimum 25 puan alabilirsiniz diyor.
First question, can you guess this Skibidi Toilet character?
Şimdi gözümüzü kırpıp bu sağdaki resim hangi karaktere benziyor onu anlamaya çalışacağız. Titan Speakerman'e mi benziyor? Speakerman, normal Speakerman'e benziyor bence.
Great start. This is Large Speaker Man.
Large Speakerman. Bence doğru bildim yani. Gerçekten de Speakerman'e benziyor.
Second question, do you know this Skibidi Toilet character?
Hemen geçelim ikinciye. Gözümüzü kırpalım. Abi hiçbir şeye benzemiyor. Adaya benziyor. <laughs> Ay hiçbir şey anlamıyorum.
That's good. The answer's Speaker Woman.
Ne? Abi Speaker Woman'la alakası yok uzaktan yakından.
Can you recognize this Skibidi Toilet character?
Ha bu şey. Neydi abi, bu adamın adını sürekli söylüyordum. Unuttum, hani böyle Skibidi'nin en güçlülerinden olan G-Man Skibidi Toilet.
Great, it's G-Man Skibidi Toilet.
G-Man Skibidi Toilet. Aynen öyle kankacığım.
What about this Skibidi Toilet character?
Bu kim? Aa, çok iyi. Kulaklık takmış Skibidi Toilet. Gözünüzü kırpın. <laughs> Ablar çok iyi ya.
Correct, that's DJ Skibidi Toilet.
Bakalım, aynen. DJ Skibidi Toilet. <laughs> Baya güzel yapmışlar bunu.
I think you know this Skibidi Toilet character.
Bir sonrakine bakalım. Bu Titan. Bir tane Titan ama Titan kameraman diyeceğim ben buna.
You got it right, the answer's Titan Speaker Man.
Titan Speakerman'miş. Aga be, yanlış bildim. Neyse, sağlık olsun.
What's the name of this Skibidi Toilet character?
Bu hangisi? Kameraman, bu düz kameraman bence. Arkadaki müzik de çok iyi.
That's right, this is Cameraman.
Aynen. Normal kameraman kendisi. Bu
Any ideas?
amca, kel amca. Skibidi Toilet'in en güçlüsü var ya. Kel olan kesin o.
Your idea is so good, it's Scientist Skibidi Toilet.
Evet. Doğru bildiğim.
Can you name this Skibidi Toilet character?
Amcamız bu. Bu melek olan Skibidi Tuvalet. Bakalım o muymuş?
Yup, Holy Skibidi Toilet's the correct answer.
Mükemmel.
What do you think?
Bu kim? Aa, hiçbir şeye benzemiyor. Yok. Aklıma hiçbir şey gelmedi.
Exactly, he's Speaker Man.
Speakerman mi? Yok artık. Bunu nasıl bilebilirdim? Bu zordu.
Think carefully. Can you guess?
TV Titan TV Man. Kesinlikle. Bakalım.
Awesome, this character's Titan TV Man.
Titan TV Man. Aynen öyle kankacığım. Yapıyoruz bu işi arkadaşlar ya.
What do you think this character is?
Aa. Titan kameraman mı? Hani eline büyük bir çekiç gibi bir şey almıştı ya bir ara. Herhalde Titan kameraman.
Of course, this character's Plunger Man.
Aa hayır. <laughs>
What Skibidi Toilet character's this?
Bakayım. Bu ne be? Abi gözümü ne kadar kırparsam kırpayım hiçbir şey anlamıyorum. Yok, hiçbir şey çağrıştırmadı bana.
Very fantastic. The answer's TV Man.
TV Man mi? Abi çok saçma yapmışlar ama.
Let's continue with this character.
Bu bir kameraman olabilir mi? Evet, bir kameraman. Kameraman woman diyeceğim. Kamera woman.
Easy, right? He's Camera Woman.
Aynen. Kamera woman. Nasıl bildim ama. Yapıyorum bu sporu arkadaşlar.
Which character could this be?
Abi bu çok iyi. O gözünüzü kırsanız o bu resmi çok iyi yapmışlar. Ya ne olduğunu gördüm ama anlayamadım. Yani ismini bilmiyorum.
Bingo! It's Vacuum Skibidi Toilet.
<laughs> Gözünüzü kırpınca birebir aynı resim bu arada.
Which character do you think this is?
Bu kameraman elinde silah olan var ya. Profesör kameraman olabilir mi? Elinde silahlı kameraman.
Excellent, he's Scientist Cameraman.
Aynen. Doğru. Profesör kameraman işte. Elinde silah da var.
Can you find the answer?
Bu Barış Manço'ya benziyor. <laughs> Bu ne? Bu bir skibidi tuvalet. Roketleri olan, aşağıda iki tane de roketi var sanırım. Ay, gözümü çok kırpınca garip oluyor.
Your answer's right. It's Geeky Jesus Skibidi Toilet. Do you recognize this character?
Yok, bunu anlamadım. Bu ne ya? Hiçbir şey yok ya burada. Allah Allah.
Yes, this character's Large TV Man.
Ne? Aslında evet, şeylerden anlayabilirdim belki, ekranlardan falan.
Any guesses?
Aa dur, bu çok güzel gözüküyor. Speakerman. Evet bayağı <laughs> çok güzel yapmışlar bunu, vay be.
Beautiful! The answer's Black Speaker Man.
En azından Speakerman olduğunu bildim arkadaşlar.
I trust you guessed this character right.
Şimdi bu an karakter TV Woman bu. Kesin, kesinlikle.
Time's up, she's TV Woman.
Aynen öyle kankacım.
What's the name of this character?
Bu şey Spider Skibidi Toilet. Çünkü yanında bacakları var örümcek gibi.
Very great. The answer's Jetpack Claw Skibidi Toilet.
Ha, jetpack'miş.
Can you guess which character this is?
Abi bu büyük bir Speakerman ama şey değil, Titan değil.
Amazing! It's Jetpack Mutant Skibidi Toilet.
Oo! Jetpack mutant gibi tuvaletmiş.
Can you remember the name of this character?
Fena taklaya geldim ha. Bu ne? Bakalım. Hiçbir şeye benzemiyor ki bu. Yok, bunu anlamadım.
You're so good. That's Jetpack Police Skibidi Toilet.
Jetpack polis gibi tuvalet. Ben hala benzetemedim bu arada.
What's your answer?
Aa şey, üç kafalı skibidi tuvalet vardı ya, o. Evet. Triple skibidi tuvalet.
That's right, the answer's Jetpack Skibidi Bathtub.
Tamam neyse. Ama üç kafalı olduğunu bildim arkadaşlar.
Next character, can you guess?
Bu ne be? Yok. Ben de bunun bir anlamı yok skibidi olarak.
You're so excellent. It's Cameraman Robot.
Kameraman robot mu? Alakası bile yok kankacığım.
Can you guess the Skibidi Toilet character?
Tamam, bu klasik skibidi tuvalet. Birinci bölümdeki skibidi tuvalet bu. Bakalım.
Which character could this be? Please leave your answer in the comment section to let us know. Thank you for watching the video. Don't forget to subscribe to our channel Quiz Kingdom for more fun quizzes like this.
Aa. Sonuncuyu da yorumlara mı yazın dedi. Çok mantıklı.
Subscribe to our channel and let's get started.
<laughs> Şimdi 30 tane sorumuz var. 10 saniyemiz var. Her doğru bir puandır.
First question, let's squint your eyes. Can you guess this character?
Hemen bakıyoruz. Bu bir skibidi tuvalet. 6 tane roketi olan bir skibidi tuvalet. Gözleri kırpın kankalarım. Belli oluyor zaten. Hadi hemen izleyelim.
Great start. This character's G-Man Skibidi Toilet.
Bakalım neymiş. Aynen, G-Man skibidi tuvaletmiş. G-Man olduğunu anlamadım açıkçası. Ama 6 tane roket olduğunu anladım yani altında.
Second question, do you know this Skibidi Toilet character?
Bu abimiz aa, ben niye bilemiyorum ya? Kameraman. Kameraman da ne kameraman bilmiyorum.
Very good. The answer is Engineer Cameraman.
Engineer kameramanmış ya. Mühendis abimiz tamir ediyorlar. Bozulmuş abileri.
Can you recognize this Skibidi Toilet character?
Bu dev bir kameraman olabilir mi? Olabilir. Başka bir şeyim de yok.
That's right, it's Cameraman.
Tahminim de yok. Ne minnacık bir kameramanmış. Ama olsun. En azından kameraman olduğunu bildim kankalarım ya. Bu sayılmaz mı?
What's the name of this Skibidi Toilet character?
TV bir şey TV abi, TV Man herhalde normal TV Man'dir diye düşünüyorum. Başka bir şey aklıma gelmedi.
Well done. TV Woman's the correct answer.
TV Woman ablaymış ama ablacım, ama ablacım hiç benzemiyorsun. Aa, şimdi bunun kafası çıkacak. Ha yok, tam bu o kısım değilmiş.
Think carefully, can you guess?
Neyse. Titan Speaker Man mi yoksa yok. Beyaz gömleği olan koca kafalı bir Speaker Man diyorum ben kankalarım.
Of course, this character's Injured Speaker Man.
Injured Speaker Man'miş kendileri.
What do you think?
Bu ne be? <laughs> Bunu hiç anlamadım. Aa, bu hiç belli olmuyor. Bilmiyorum.
Awesome, he's Titan TV Man.
Titan T... Aa! Titan TV Man olduğunu öğrendikten sonra Titan TV Man'e benzettim.
What about this character?
Bu bir skibidi tuvalet çok belli ama hangisi? Uçan bir skibidi tuvalet ama gerisini anlayamadım.
Very fantastic. The answer's Assailant Astro Toilet.
Hemen hemen de anlamışım. Bu abi de bilmeyelim yani. Kanka geçmiş olsun.
Can you name this Skibidi Toilet character?
Bu kuru kafa skibidi tuvalet var mıydı? Testereli skibidi tuvalet. Kuru kafası gibi tuvalet varsa bir de kuru kafası da var bunun.
Yes, it's Flying Buzzsaw Skibidi Toilet.
Ha yok ama testereyi bildim en azından kankalarım, kankacıklarım. Jabele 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 jabele.
Which character could this be?
Yine bir skibidi tuvalettir kendisi. Abi şimdi gözünüz ağrıyor mu arkadaşlar? Gözümü kısmaktan gözüm ağrıyor.
Your answer's right. It's Strider Skibidi Toilet.
Aa yok. Yok abi, bu olduğunu anlamamıştım. Jabele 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 jabele.
Which character do you think this is?
Geçmiş. Bu bir TV Man. Sadece TV Man. Bence dümdüz. Normal bir TV Man bu abimiz. Kravatı falan da var. Yakışıklı.
Excellent. This character's Scientist TV Man.
Profesör TV Man'miş. Neyse olsun.
Any ideas?
Bu Titan kameraman olabilir mi? Hem de kolu kopmuş hali. Çünkü onun kolu kopmuştu bir ara.
Bingo, it's Surveillance Camera Woman.
Hayır. Kamera Woman.
Can you guess the Skibidi Toilet character?
Speakerman. Profesör Speakerman var mı onu da bilmiyorum ama sallayacağım. Profesör Speakerman.
Very amazing. This is Large Speaker Man.
Large Speakerman'miş. Abi bu zor ama bu test zor arkadaşlar. Ya Speakerman olduğunu anlıyorum ama ne Speakerman olduğunu anlamıyorum.
Can you remember the name of this Skibidi Toilet character?
Bu kameraman ama ne kameraman bilmiyorum. Ben direkt böyle söyleyeceğim artık arkadaşlar. Bu bir kameraman.
Beautiful, the answer's Large Cameraman.
Large kameramanmış. İyi iyi, kameraman olduğunu bildik en azından. Ayakkabı yaptı skibidi tuvaletlerden. Helal olsun kankacığım.
Next character, can you guess?
Bu bir skibidi tuvalet. Kulaklıklı skibidi tuvalet olabilir mi? Olabilir. Son kararım. DJ skibidi tuvalet.
Yes, Rocket Launcher Skibidi Toilet's the correct answer.
Değil. Son kararım DJ skibidi tuvalet değil ama bu bir skibidi tuvalet. <laughs>
What's your answer?
Bu bir Titan. Titan Speakerman'e benziyor. Arkasında da hoparlörler var sanırım. Ama kameraman da diyesim geliyor ama Speakerman.
Time's up, it's Titan Speaker Man.
Titan Speakerman bildim vay be. En son tuvaletin üzerine oturmuştu Titan Speakerman.
I think you know this Skibidi Toilet character.
<laughs> Onu dövüp. Bu bir skibidi tuvalette abi. Large skibidi tuvalet diye bir şey var mı? Varsa o olabilir.
Your idea is so good, it's Giant Skibidi Toilet.
Giant skibidi tuvalet. Dop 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 yes.
I trust you can find the answer.
Tipsiz. Aha bu çok iyi. Kamera woman olabilir mi ya da speaker woman.
You got it right, the answer's Speaker Woman.
Aynen speaker woman. <laughs> Bunu çok iyi yapmışlar.
Let's continue with this character.
Aa bu da güzel. Bakın kıstığınızda skibidi tuvalet olduğunu anlıyorsunuz. Gözünüzü kıstığınızda.
Yup, it's Original Skibidi Toilet.
Orijinal skibidi tuvalet. Bence bunu da bildim. Aa birinci bölümdeki.
Can you guess the name of this character?
<laughs> Çok çirkin.
Kameraman. Normal kameraman. Bakalım.
Nice, the answer's Plunger Man.
Plungerman ama kameraman sonuçta arkadaşlar yani. Kamera kafa.
What's your idea?
Skibidi tuvalet. De hangisi? <laughs> Abi zor ya, harbiden zor.
Your idea is right, it's Glasses Skibidi Toilet.
Glasses Skibidi Toilet. Okey. Ne oluyor be?
Any guesses?
Ne bu? Bu bir skibidi toilet demek istiyorum. Çirkin tipli bir skibidi toilet.
Great, this is Glitch Skibidi Toilet.
Oo, bu çok hızlı olan. Herkese tokat atan.
Can you find the answer?
Bu da skibidi toilet. Ama ayakları olan bir skibidi toilet var mıydı?
Very fantastic, it's Gray Mutant Skibidi Toilet.
Varmış, evet, bu o. Mutant skibidi toilet.
What Skibidi Toilet character is this?
Abi daha fazla gözümü kısamayacağım. Bunun ne olduğunu anlamadım. Skibidi toilet demek istiyorum. Sallayacağım.
Easy, right? It's Skibidi Camera.
<laughs> Skibidi kamera tuvalet değil. Onun için bilemedim.
Do you recognize this Skibidi Toilet character?
Bu da skibidi toilet. Ama işte hangisi olduğunu sormayın. <laughs>
That's good, the character's Vacuum Skibidi Toilet.
Vacuum skibidi toilet. Herkesi yiyor abimiz.
I trust you guessed this character right.
Aa, bunu çok iyi yapmışlar. Bu da skibidi toilet. Gözünüzü kısın, bu bayağı güzel.
Correct, it's DJ Skibidi Toilet.
Aa evet, DJ aşırı benziyor. Yes yes yes.
Do you know the answer?
Bu bir spider. Spider skibidi toilet demek istiyorum ben buna. Bacakları macakları var, upuzun, örümcek gibi.
Good job, the correct answer is Scientist Skibidi Toilet.
Aa! Bilemedim. Hadi Allah'a emanet ol yapmıştı orada.
Do you have any ideas?
G-Man'i yalnız bırakmıştı.
Bu uçan bir skibidi toilet olabilir mi?
Your eyes are so good. The answer is Large Scientist Cameraman.
Olamaz. <laughs> Ama bu zordu yani. Bunu nereden bilelim üstadım?
Next question, can you guess?
Bu ne be? <laughs> Bu birisi. Ama kim bilmiyor bu kadarını.
You guessed right, it's Buzzsaw Mutant Skibidi Toilet. Do you know the name of this character?
Bu şey Titan Kameraman diye düşünüyorum. Sallıyorum yani.
Right, it's Titan Cameraman.
Aynen doğru bilmişiz. Abi sanırım tek tutturduğum bu.
Can you guess the Skibidi Toilet character?
TV Titan TV Man. Son kararım, doğru bildiğimi düşünüyorum. Ama bunun cevabını söylemeyecek.
Which character could this be? Please leave your answer in the comment section to let us know. Thank you for watching the video.
Bunu yorumlara yazabilirsiniz diyor. Evet arkadaşlar, bu videomuz kadar. Eğer bu tarz videoların devamı gelmesi istiyorsanız da bu videoya bol bol like atın yani arkadaşlar, biliyorsunuz zaten bir videoya bol bol like atarsanız o videonun devamı gelir. Teşekkür ederim, hoşçakalın.